Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere aşırı lezzetli, çok mu çok güzel zeytinyağlı ekşili dolma tarifim olacak. Şöyle küçük ufak boy dolmalık biberlerim var. 3 tane domates ve her biberime bir kaşık da pirinç ilavesi yapıp arkadaşlar o şekilde ölçüsünü ayarladım. 3 tane de kuru soğanım var. Şimdi soğanlarımı güzelce küp küp doğruyorum. Soğanı ve domatesi ne kadar bol olursa dolmanız da o kadar güzel olacaktır arkadaşlar. Şimdi domateslerimin hepsini de rendeliyorum. Tenceremi ocağa aldım. Soğanlarımı ilave ettim. Üzerine de şimdi sıvı yağ ilavesi yapacağım. Sıvı yağ dedim ama sıvı yağ değil tabii ki, zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Yani 5-6 kaşık ekledim. Çünkü bol olması lazım ki güzel olsun. Onu da ilave ettim. Şimdi kavuruyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi soğanı bol tuttum. Domatesi de bol tuttum. Görüyorsunuz. Çünkü domatesi bu dolmanın özelliği bu. Domatesi bol olması lazım. Çünkü ekşili dolma bu, adı üzerinde. O ekşili de bu domates verecek birçoğunu. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı kadar salça ilavesi yapıyorum. Onu da karıştırıyorum. Bu arada domates salçası tabii ki. Şimdi yıkayıp süzmüş olduğum pirinçlerimi de ilave edip bir güzel karıştıracağım. Pirinçlerimin üzerine bir bardak su ilavesi yaptım. Şöyle üzerine biraz geçecek kadar su olması yeterli. Çünkü domateslerde epey var, o da suyunu verecektir. Yarım su bardağı su daha ilave ettim. Şimdi tuzunu ilave edeceğim. Yaklaşık 1,5 yemek kaşığı kadar da tuz ilavesi yapıyorum. Şöyle bir tur daha karıştırıyorum. Biraz şimdi suyuna bakacağım. Su miktarı şimdi az geldi bana. Sanırım şöyle bir yarım su bardağı daha su ilavesi yapacağım. Evet. Evet, şimdi tam oldu. Bu şekilde kapağını kapatıp kısık ateşte pişiriyorum.
Bu arada ben pazı da saracağım arkadaşlar. Ekşili dolmaya pazı çok yakışıyor. Bir bağ kadar pazım vardı. Onu 5 dakika kadar kaynar suda haşlıyorum. Şimdi dolmalık biberlerimin de bu şekilde üstlerini kesiyorum fakat atmayacağım. Bunları kapak olarak kullanacağım üzerine. Bir kısmını böyle kesip üzerine kapatabilirsiniz. Bir kısmını da kesmeden şimdi göstereceğim bakın. İçlerini şöyle çıkartıyorum, temizliyorum. Bakın şimdi böyle yarıya kadar keseceksiniz. İçini boşaltacaksınız. Bu şekilde kapakları kalacak. Yani üzerinde kalacak. Tamamen kopartmadım. Bu şekilde kapak olarak kullanın. Gördüğünüz gibi iç harcımız hazır. Şimdi üzerine bolca nar ekşisi ilave ediyorum arkadaşlar. Burada ölçü vermeyeceğim. Çünkü göz kararı ilave ettim. Yani yaklaşık 5-6 yemek kaşığı vardır. Fakat siz ekşi severseniz daha çok ilave edin veya daha az ilave edin. Ardından da 2 tatlı kaşığı sumak ilave ediyorum. Şimdi arkadaşlar videonun başında ben söylemeyi unutmuşum. Burada belirteyim. Pazıyı da kullandığım için ben pazılar için de mesela her bibere 1 yemek kaşığı pirinç, pazılarım için de 1 su bardağı pirinç kullandım. Bir de arkadaşlar benim biberlerim ufaktı. Küçük boy, özellikle küçük boy seçtim. Ben ufak seviyorum çünkü böyle dolmalarda falan. Minik oldukları için silme yemek kaşığı koydum. Yani tam dolu dolu koymadım kaşığımı. Onu da belirteyim. Bu şekilde şimdi hepsini dolduruyorum ve pazılarıma geçiyorum. Pazılarımı önüme alıyorum arkadaşlar. Bu kalın damarlarını böyle et döveceğiyle dövüyorum ve inceltiyorum. Gerçekten de çok güzel inceliyorlar. Hiç belli bile olmuyorlar. Çok fazla da değil, böyle yeteri kadar dövün. Çok da incelmesin, yırtılır. İsterseniz de döveceğiniz yoksa böyle bıçakla da kesebilirsiniz hani o kalın olan yerlerini. Yerken rahatsız etmesin. Pazılarımın iç harcını da koyuyorum. Şimdi saracağım. Şimdi bu sarma yöntemleri farklı farklı tabii ki. Ben pazılarımı bu şekilde sarıyorum. Şimdi göstereceğim. Bakın böyle içlerine dolduruyorum yan kısımlarını, arta kalan kısımlarını. Böyle sanki daha sıkı, daha güzel oluyor gibi geliyor bana. Bazen öbür türlü de yapıyorum. Bu şekilde de güzel oluyor. Açılma olmuyor, sıkı oluyor. Yanda kalan açık kısımları içeriye doğru bu şekilde parmağımla ittiriyorum.
Dolmalık biberlerimi tenceremin altına dizdim. Üzerlerine de pazılarımı diziyorum. Pazılar çok çabuk pişiyor arkadaşlar. Hemen pişiyor, yani çok fazla vaktinizi almıyor. Şimdi üzerine bir bardak su ilave ettim. Şimdi biraz da zeytinyağı gezdireceğim üzerine. Biraz da gene nar ekşisi gezdireceğim. Daha ekşi olsun, daha güzel olur. Şimdi yumuşayana kadar çabucak pişecekler. Ve işte dolmalarımız pişti. Yemeğe hazırlar. Tabii ki biz de tadacağız. Bakalım nasıl olmuş. Arkadaşlar normal klasik dolmalardan çok daha farklı, çok daha güzel oluyor. Yani bu lezzeti tatmanızı çok isterim. Denemenizi çok isterim. Şimdi bakın gösteriyorum size arkadaşlar. Mis gibi yumuşacık, çok da güzel pişmişler. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki tariflerde, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.